<laughs>
Abi selamlar. Nasılsın?
Selamlar. <laughs> Ne selamı? <laughs>
Mesela bu giriş senin umrunda mı? Nasıl yaptığımız? Umursuyor musun?
Umursamıyorum.
Ben de umursamıyorum. O yüzden zaten böyle bir şey nasıl başlayacağımız değil de artık başlayalım bir an önce. Daha çok gidiyorum ben galiba konuda.
Diğer taraftan kibar olmak istediğin insanlar var, olmak istemediğin insanlar. Kibar olmak istemediğin insana kibar oluyorsan mesela orada sahte bir durum oluyor.
Evet.
Yani umurumda değil diyebilmek bizi özgürleştiren bir yer, sıkıştıran değil.
Evet ve kolaylaştıran bir taraf.
Kolaylaştıran. Bazen merak ediyorum niye bu kadar umurumda değil diye. Çok şiştim. Attığımız like'lar ya da yorumlar komşuya eskiden götürdüğümüz sarma tabakları gibi. Sen boş tabak verilmez.
Boş tabak verilmez misin?
Dolayısıyla ben burada yorum yapayım ki bana da yorum gelsin gibi bir şey var orada. Herkese selamlar.
Selamlar.
Cesaret Kulübü'nde bugün umurumuzda olmayan şeyleri konuşmaya çalışıyoruz. Umarım sizin de umurunuzda değildir. <laughs> Burada bize eşlik edersiniz.
Evet, umurumuzdaymış gibi yaptığımız şeyleri de konuşacağız diye düşünüyorum. Çünkü benim aklıma bazı şeyler geliyorlar. Belki gireriz. Birlikte umurumuzdaymış gibi davrandığımız şeylerin belki olmaması üzerine daha dikkat etmeye çalışırım bundan sonrasında. Bilemiyorum ya. Kendi kendime şey yaptım. Bazen kibar olmak gerekiyor galiba. Ne dersin?
Yani kibar olmak gerekiyor. Diğer taraftan kibar olmak istediğin insanlar var, olmak istemediğin insanlar. Kibar olmak istemediğin insana kibar oluyorsan mesela orada sahte bir durum oluyor.
Evet.
Zaten kibarlık insanın abi bilinçli yaptığı bir şey.
Tabii ki. Beni sevsinler istiyorum.
Doğası, evet.
Beni kabul etsinler istiyorum. Beğenilmek istiyorum. Bununla ilgili Kelly Brooks muydu? Yanlış söylemeyeyim yazarını ama Kibar Olma Gerçek Ol diye bir kitabı vardı.
Hmm.
Kitabı çok sevmiştim. Yani kibarlık gerçekten de aslında iyi bir şey getirmiyor. İlişkiyi beslemiyor o kadar fazla. Gerçeklikse daha fazla besliyor. Ama çok az gerçek oluyoruz. Peki şu soruyu da başlayalım. Ne dersin? Son dönemde umurunda olmayan neler var?
Umurumda olmayan, açık net söyleyeyim, politika var.
Politika değil mi? Tam seçim dönemindeyiz.
Hiç umurumda değil. Hiç umurumda değil. O kadar umurumda değil ki. Yani hatta bazen merak ediyorum niye bu kadar umurumda değil diye. Çok şiştim. Kaç yıldır hatta bazen merak ediyorum niye bu kadar umurumda değil diye. Çok şiştim falan diye bir şeyler söylemeye, anlamaya çalışıyorum. Hiçbir şey değişmedi.
Değişmiyor.
Ee, o yüzden çok da umurumda değil ne olursa. Kusura bakmayın.
Benim de değil ya. Ben de şeyi de anlamıyorum. Gelirken onu da düşünüyordum senin yanına buluşmaya gelirken. Ya her yerde devasa pankartlar var ve çirkin adamların, genelde adamlar olduğu için portrelerini görüyoruz yani.
Hmm, tabii.
O kadar yakından görmek <laughs> istemeyeceğim yüzleri görüyorum. Ya kimin karar vermesini etkiliyor bilmiyorum. Benim hiç umurumda bile değil yani. Sadece yine bu deyip geçip gidiyorum oradan. Kiminmiş, niye onu anlatmış, ne ifade ediyor hiçbir fikrim yok. Umurumda da değil gerçekten.
Mesela şeyler de çok umurumda değil. Sosyal medyada paylaşılan içeriklerin yüzde doksanı Çok umurumda değil.
Hmm.
Çok yakın çevremin ne yaptığını merak ettiğini merak ediyorum ama yakın çevrem dışında takip ettiğim, şey yaptığım iki bin insan var.
Bir takip ettiğim bir de keşfetmeye düşen, takip etmezsen öne çıkartılanlar var.
Tabii. Tabii bir de o var.
Yani hiç umurunda olmayan şeyler bir bakıyorum ki izlemeye başlıyorum. Bakıyorum neymiş bu diye. Sonra diyorum ki niye ben bunu izliyorum? Yani niye buna bakıyorum ben? Bir bakıyorum on dakika boyunca izlemişim ama. Yani çekmiş bir taraftan almış beni. Durduramamışım kendimi. Ve ne izledim diye sor mesela on dakika boyunca. Hiçbir şey hatırlamıyorum. Hiçbir cümlesini hatırlamıyorum. Ama arama geçmişime baksak görürüz onu. İzleme geçmişime.
Ben story'e like atıyorsam umurumda, atmıyorsam o kadar da umurumda değil.
Evet.
Hani bu arası var yani böyle bir şey.
Peki orada kibarlığını olsa attığın like'lar var mı? Hani arkadaşın ya da birisini gördüğün zaman ya bunu boş geçmeyeyim arkadaşım şey olsun deyip.
Destek olsun, etkileşim olsun.
Evet.
İşte ama bak o da bir umursama çeşidi.
Hmm.
Hani umursama yani bence umursama zaten ilgi gösterme.
Ona özen gösteriyorsun.
Umursamama ilgi göstermeme. Ama bazen farkında olmadan aslında ilgi göstermek istemediğimiz şeylere de vakit ayırıyoruz.
Fazlasıyla ya. Mış gibi yapıyoruz.
Evet.
Benim gerçekten bunu yaptığım çoğu şey düşündükçe, bu bölümü konuşalım dedikçe hep böyle gerçekten sevilme, birlikte olma, kabul edilme ve ya da işte bir çıkar ilişkisi varsa mış gibi yapıyorum. Yani tam onu yok edemiyorum. Hiç umurumda değil gibi davranamıyorum.
Hı hı.
Ve bir taraftan sanki o ilişkiyi devam ettirmem gerekiyormuş gibi düşünüyorum. Mesela şu an derken bile niye gerekiyor cümlesini kurdum bilmiyorum. Niye gerekiyor geliyor.
Bu arada mesela aklıma sosyal medyadaki şu örnek geldi. Erkekler pek yapmaz ama kadınlar birbirine şöyle bir şey yapabiliyor. Bir kadın güzel bir fotoğraf atıyor ya da herhangi bir fotoğraf atıyor. Altına başka kadınlar çok güzelsin, bebeğim, canım, yakıyorsun, ateş falan. Böyle şey, erkekler birbirine böyle şeyler yazmıyor. Ama mesela bence kadınların bir kısmının da yukarıdaki fotoğrafı paylaşanın kıskandığını düşünüyorum.
Hmm.
Yani hem böyle yazıyor ama bir taraftan da kıskanıyor. Aslında böyle olmasını istemiyor. Ama böyle yazarsa bir, bir, bir şey oluyor orada mesela.
Evet, sonraki o da fotoğraf attığı zaman ona da benzer yorum gelecek.
Tabii.
Gelmezse büyük ihtimalle bir sonraki fotoğrafa atılmıyordur o beğeni ya da like atılmıyor da olabilir.
Doğru. Sosyal medyada attığımız like'lar ya da yorumlar komşuya eskiden götürdüğümüz sarma tabakları gibi. Sen boş tabak verilmez.
Boş tabak verilmez aslında.
Dolayısıyla ben burada yorum yapayım ki bana da yorum gelsin gibi bir şey var orada.
Ya evet ama gerçekten etkileşim sosyal medyada çalıştığı için de işe yarıyordur büyük ihtimalle.
<laughs> Yarıyordur.
Yani orada umurundaymış yani mış gibi yapma durumunu çok fazla körüklüyor çünkü o, o durum. Başka umurunda olmayan ne var?
Umurumda olmayan şeyler hayatımın yüzde doksanını kaplıyor olabilir aslında. Bu umurumda olan şeyleri görmemi ya da bunlarla ilgili bir şeyler söylememi zorlaştırıyor diye düşünüyorum.
Hmm.
Mesela umurumda olan bir, bir şey söyleyeyim. Umurumda olan şey bizim ülkenin özellikle beton anlamında çirkinleşiyor olması. Sürekli hani kentsel dönüşüm diye bir şey mesela yapıyoruz ya. Kentsel dönüşüm ne demek? Bir yerin daha medeni, daha e, insani bir hale gelmesi demek bence. Ama mesela bizim ülkede ne oluyor? Bir yerde on tane bina var, beşer katlı. Kentsel dönüşümde aynı yerde on bina var, on beşer katlı oluyor. Kentsel dönüşüm bu. Ama ya abi biz daha iyi, iyi bir hayat sahibi olmuyoruz öyle. Sadece kibrit kutusunun büyüklüğü artıyor.
Ya evet, bu mesela Kadıköy'de çok çarpıcı bence. Caddenin etrafına bakınca eski çok güzel binalar dört katlı. Yani dört katı aşmıyorlar. Biraz da, bazıları hatta iki katlı falan o evler. Ama şimdi onlar böyle küçücük kalmışlar. Çünkü etrafında öyle binalar var ki yirmi katlı, otuz katlı.
Hı hı.
Artık o binalar gözükmüyor. Ve etrafta peki yeşillik artmış mı? Park artmış mı? Yok. Bununla ilgili on beş dakikalık şehir diye bir konsept görmüştüm ben.
Hı hı.
Şehrin merkezinde ya da kurulan yerler on beş dakika boyunca birisinin aslında kendi kültür sanat etkinliğini, kendi olabilmesi için her şeyini halledebileceği alanları ifade ediyor. Yürüyerek on beş dakikada. Yani hastane, okul, iyi bir eğitim alabildiğin bir okulun olması, kendini ifade edebileceğin alanların olması, hobilerini yapabileceğin yerler bunlar.
Hı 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 hı.
Ve bunlar hepsi on beş dakikalık yürüyüş mesafesinde olması üzerinden. Ya İstanbul'da bunu yapabileceğin hiçbir yer yok on beş dakikalık mesafede.
Millet bir saate de razı bence.
<laughs> Biz evet. <laughs> Zaten şey var ya, İstanbul'da ben çok alışmışım bir yere yürümeyerek yürürken otuz dakika olmasına falan.
Hı hı.
İzmir'e gittiğimde bir yere buluşacağız. yirmi dakikalık mesafe diyorlar ki taksiye binelim ya da arabayla gidelim. Ben yürüseydik diyorum yani kısaymış diyorum.
Evet.
Onlar diyor ki nasıl kısa?
Evet.
Çok uzak falan.
Çok güzel.
<laughs> Mesela tam konuşurken arkadan gelen ses gibi. Bu şehrin sesi ne olsa diyorum. Eskiden vapur ve martı sesiydi. Ama son dönemde İstanbul'un sesi bu.
Hı hı.
Arkadan gelen inşaat sesi.
Ben son dönemde ilişkiler konusunu çok gündemime aldım.
Hı hı.
Hayatımızın çok özünde ve oradan her şeyin güzelleştiği ya da çirkinleştiğini düşünüyorum. İlişkiler üzerinden. İş ya da romantik ilişkiler. Orada da umursadığımız ya da umursamadığımız şeyler olabilir. Yani hayatımızda pek çok ilişkimiz var ya, arkadaşlık ilişkileri falan. Arkadaşlık ilişkilerinde de mesela ben bazen bir arkadaşımın ne yaptığını merak etmiyorum. Ama şunu merak ediyorum. Bu yaptığı onu nasıl etkiledi? Ne düşündü? Ne çıkarım yaptı?
Hı.
Yani dün sinemaya gittim, merak etmiyorum ama sinemada sen ne hissettin, ne düşündün, o film sana göre nasıldı? Bunu merak ediyorum. İnsanlar da bence bir şey paylaşım yaparken genelde bizim umursamadığımız tarafa doğru bir paylaşım yapıyorlar. Yani ne yaptığını paylaşıyor. Halbuki kardeşim onu anladık. Yani bunu bir sen bunu orijinal bir şekilde yapmıyorsan zaten hani umursanacak bir tarafı da yok. Hani dün sinemaya gittik ya da bugün yemek yedik.
Hı hı.
Aa, okey tamam.
Evet.
Ama mesela senin o filmle ilgili Senin çıkarımın ne? Ya da o yemekle ilgili senin yorumun ne? Onu yazıyorsan okey.
Daha özgün sana olan ne var? Sen ne kattın yani? Sana ne kattı ya da? Nasıl bir etkileşime girdin?
Sana ne hissettirdi? Senden, senin filtrenden çıkanı merak ediyorum ben. Yoksa senin filtrene çarpanı merak etmiyorum yani.
Evet. Ama sosyal medya tam şey ya, ne yaptığını gösterme yeri.
Evet.
Yani ve o anda mesela çok mutsuz olsan da mutluymuş gibi davranma hali var yani.
Plaja gittim.
Evet.
Tamam. <laughs> Umurumda değil.
Değil.
Yemek yedim. Umurumda değil. İşte şu an bir kitap okuyorum. Umurumda değil. Tatile gittim. Umurumda değil. Bence hiçbirimizin umurunda değil. Ama mesela o kitaptan sana dokunan bir yeri paylaştığında ya da işte o plajın e, nasıl söyleyeyim gidiş yolunu ya da o plajın sana hissettirdiklerini paylaşıyorsan belki bir ortak bir noktamız var orada.
Anladım dediğini. Yani aslında senin daha çok ne olduğunu değil de artık insanların nasıl hissettiğini, nasıl bir iletişim kurduğunu, etkileşim kurduğunu daha çok merak ediyorsun. Daha aslında bunu görmek sana daha yakın bir bağlantı kurma fırsatı sunuyor.
Onun yorumunu merak ediyorum. Yoksa onun yediği şeyi merak etmiyorum. O yediği şeyden yorumunu merak ediyorum.
Güzelmiş.
İzlediği filmden de ya da işte yaptığı seyahatten de.
Ben, evet, ben de aslında düşündüm mü sen bunu söylerken, ben de neredeyse yüzde doksan beşinin hayatımda gördüğüm, takip ettiğim kişileri söyleyebilirim, söyleyebilirim rahatlıkla. Ne hissettiğini de pek umursamıyorum galiba. Ya o kadar sıkılmışım ki o halden.
Çok iyi.
Çünkü herkes sanki benzer hissediyor, benzer davranıyor. Çünkü şey bulamıyorum. Anlamlı bir bağ bulamıyorum, bağ kuramıyorum. Yani bir ortama gittiğim zaman şeyde çok sıkılıyorum artık. Herkes bir şeyler konuşuyor ama aslında herkes kendisini anlatmak istiyor. Yani bir sen nasılsın sorusu var ama ya senin cevapla da ben kendimi anlatayım var. Yani bu mesela benim artık umursama şeyimi çok geçti.
Tabii. Hatta cevaplama sen onu.
Evet.
Nasılsın? İyiyim de geç.
Aynen.
Bana gelsin sıra.
Zaten vardır böyle hepimizin etrafında arkadaşlar.
İyiyim de geç. Tabii.
Ya abi ne haber, nasılsın? Abi geçen gün şunu yaptık gördün mü ya? Çok kötüydü bilmem neydi falan. Başlıyor zaten o yani. Durmuyor.
Evet. Sen orada şey diyemiyorsun. Kimde değil.
Değil. Benim son dönemde bu çok rahatsız ediyor ve eskiden biraz daha rol yapma becerim yüksekmiş. Şu anda mimiklerim de direkt bence gözüküyor.
Evet.
Ama ona rağmen karşımdaki bunu anlamadan hala devam ediyor anlatmaya. Yani nasıl fark etmiyor bilmiyorum. Ben kendimden utanıyorum bazen.
Bu bölümün adını bu, bu bölümün adını umurumda değil cesareti koyabiliriz.
<laughs> Evet. Bunu söyleyebilmek bence çok önemli bir şey ama şu an henüz o söyleyebilme cesaretine gelemedim.
Evet.
Bunu konuşurken de fark ediyorum. Mimime varmış, yüzümde gitmiş ama dilime geçmiyor o ya.
Aha. Gel pratik yapalım.
Yapalım. <laughs>
Paylaştığın yer umurumda değil. Yediğin yemek umurumda değil. Gittiğin film umurumda değil. Ondan sonra dün neler oldu umurumda değil. Sadece umurumda olan şey Neresi?
Hmm.
Bunu belki sor yani.
Evet ya, belki de birlikte nasıl bir şey kurabiliriz? Yani birlikte bir şey yapalım ya. Birlikte konuşalım yani. Üzerine bir şeyi birlikte inşa edelim.
Evet.
Karşılıklı olsun o. Tek taraflı olmasın.
Doğru. Bir konuyla sohbet edelim.
Evet yani tek taraflı olduğu zaman bilmiyorum artık tek taraflı şeyi ne kadar seviyoruz. Yani sosyal medyada olan içeriklerde bile ben tek taraflı bir şeyden sıkılmaya başladım. Yani onunla ilgili sohbet etmek ya da düşünerek o kişinin ürettiği bir şeyse mesela videoysa alıp birisi konuşmak istiyorum onunla ilgili. Ya da o kişiyle bunu konuşabilmek istiyorum.
Hı hı.
Galiba hayatın o evresindeyim.
Güzel söyledin. Güzel söyledin. Ben bunu tekrarlamak istiyorum. Ama sohbeti katarak şöyle. <laughs> Şöyle bir şey.
Çağrı'nın sikinde olmayanlar şunlar, şuraya gelelim, sadede gelelim.
Sana da gelelim. Yani umrumuzda olmayan şeyleri umurumda değil diyebilme cesareti için umurumda neyin umurumda olmadığını bilmem lazım. Kendi adıma bir insanın hangi plaja gittiği, hangi kitabı okuduğu, hangi yemeği yediği, ne yaptığı o kadar umurumda değil. Bunlarla ilgili yorumları umurumda olabilir ya da bunlarla ilgili benimle sohbet etmek isterse birlikte sohbet etme şeyi umurumda olabilir. Ama öncesi değil yani. Başına gelenler değil, buradan çıkarımları.
Kesinlikle. Bir taraftan da şey artık umurumda değil yani ve umursamak da istemiyorum çok fazla. Herkes aşırı derecede meşgul ya. İnanılmaz bir meşguliyet hali var. Kiminle sohbet etsen vakti yok, zamanı yok.
Statü sembolü.
Evet, sanki böyle bir şey oldu.
Çok meşgulüm.
Yani çok meşgulüm ve bununla ilgili sürekli anlatıyor işte abi çok meşgulüm, şey oldu, böyle oldu falan ve evet.
Meşgulüm. Çağrı.
Peki ne yaptın diye soruyorum mesela. Hani meşguliyetin neydi diye. Aslında o kadar meşgul olduğu bir şey de yok. Ama zihin o kadar meşgul ki hani bütün her şeye bu yansımış. Ve sürekli ertelediği için, sıkıştırdığı için de sonra tabii ki yarım saat içerisinde elli şey yapman lazım.
Hmm.
Evet meşgulsün yani. Onu düşünmekle meşgulsün.
Düşünmekle meşgulsün.
Harekete geçmekle değil. Bir de diğeri de bence biraz daha konuşalım yine sosyal medya tarafından gelecek. Ya gelişmek zorunda olmak da umurumda değil artık. Ki bir taraftan ben de aslında podcast yapıyorum, seninle konuşuyoruz.
Evet.
Temamız aslında bakarsak çatımız kişisel gelişim. Yani gelişmek üzerine konuşuyoruz.
Hı.
Kendimi anlam, kendimizi anlamak, çevremizi anlamak, daha iyi bir insan olmak en azından şeyimizde, odamızda var.
Evet. Evet.
Ama o kadar herkes kişisel gelişim şeyine girdi ki ben artık yeni bir içeriği daha tahammül edemiyorum artık. Çünkü yeni hiçbir şey yok aslında. Yani yeni içerik dediğimiz saati, paylaşım zamanı yeni.
Hı hı.
Ama anlatılana bakıyorsun, anlatılan bir kitaptaki bir alıntı. Yani senin biraz önce söylediğin gibi kendi düşüncesi yok. Kendi katkısı yok. Onu alıp kendi içerisinde zihnini demlendirmemiş. Almış ve bunu tekrar ediyor. Yani ve bunu söylediğim anda belki de senin zihninde de canlanıyordur ya da bunu dinleyenler de vardır. Sosyal medyada aynı içerik yani. Mesela benim dövmem, kendini bil yazıyor. Kendini bil hashtag aratsanız aynı cümleyi aynı şekilde kurmuş bin kişi çıkıyor.
Hı hı.
Ya bu artık umurumda olamıyor benim. Mesela etkileşim kuramıyorum artık bunu.
Çağrı, onun şöyle bir sebebi olduğunu düşünüyorum. Doğuda ve batıda herhangi bir şeyi geliştirmek dediğimiz zaman farklı anlaşılıyor. Batıda onun üzerine bir şeyler ekleyerek geliştiriyorsun, iyileştiriyorsun.
Matematiksel daha çok, evet.
Ama doğuda buradan ne çıkarabilirim, daha nasıl sadeleştirebilirim düşüncesiyle geliştiriyorsun. Dolayısıyla da hayatımızda, bizim dünyamızda bu tarafta biz arada kalmış bir yerdeyiz. Biz batı tarafına döndüğümüzde kişisel gelişim, hayatıma neleri eklerim, bunu da ekleyeyim, o sertifikayı da ekleyeyim, bu yogayı da ekleyeyim, bu işte enerjiyi de ekleyeyim şeklinde ekleye ekleye gidiyor. Diğer taraftan mesela doğu tarafında ben şu anki karakterimden ne çıkarabilirim, daha nasıl sadeleşebilirim, hayatı yaşama şeklim daha nasıl minimal olur, böyle bakıyoruz.
Doğru. Hmm.
Kişisel gelişime bu taraftan bakarsan insan hafifler, rahatlar. Diğer tarafta ise ağırlaşır, zorlaşır, katılaşır bence yani. Sürekli ekleyerek.
Evet. Doğru ya. Yani ve şişmeye başlıyorsun. Ben galiba şişmiş olabilirim bu kadar şeyden.
Şişiyorsun.
Çünkü sadeleşmek bir taraftan içten içe çok istediğim bir şey.
Hı hı.
Sadeleşebilmek, rahatlayabilmek, daha odaklı olabilmek, daha niş tarafta olabilmek. Bu olabilir. Belki de tahammül şeyim kalmamıştır. İnsanları sevmiyor da olabilirim ya. Şu an ona doğru gidiyorum bence bu konuşma içerisinde. İnsan sevmek, bilmiyorum, yok ya. Sevdiğim insanlar var gerçekten.
Bence insan seviyoruz. İnsanların huylarını sevmiyoruz. Bazı huylar insanı insandan soğutuyor. Onu sevmiyorsun.
Evet. Mesela açgözlülük, kibir.
Açgözlülük mesela. Evet.
Yani bunları ben yarattım. Dağ gibi gözükmeye çalışanlar, dağ yaratmış gibi. Bir taraftan çok şikayet edenler, her şeyden yakınanlar ve eyleme geçmeyenler. Onlar da artık benim umursamak istemediğim şeydiler. Yani çünkü umursuyorum hala, çünkü bir şekilde konuşarak anlatma derdi içinde oluyorum.
Hı hı.
Ama seninle daha önceki bölümlerde de konuşmuştuk. Ya birinin değişmesi için kendisini istemesi lazım. Yani bizim anlatmamız, zorlamamız hiçbir şey değiştirmiyor. Benim buradaki huyumu değiştirmem demek ki gerekiyor. Belki de bakış açımın kayması lazım. Umurumdaysa ben buradan acaba ne öğrenebilirime bakmam lazım herhalde.
Hani şey var ya, şöyle benzetirsek. Su durağan olduğu zaman bulanıklaşıyor. Tazeliğini yitiriyor. Su aktığı zaman berraklaşıyor, tazeliği artıyor. İnsanın düşünceleri akıyorsa o zaman mesela zihnine daha taze ve berrak olabilir. Ama insanın düşünceleri bir düşünceye takıldıysa kafası, o zaman mesela bir yerde bulanıklaşma, donma ve tazeliğini yitirme olabiliyor. Hayatımızda bir iş yaparken kendimize bakabiliriz. Biz bir iş yaparken kaç kere takılıyoruz bir şeylere? Yani biz bir iş yaparken eğer takılmıyorsak, organizasyon olarak takılmıyorsak, akıyorsak taze bir yerdeyiz. Biz bir iş yaparken ona buna ona şuna sürekli takılıyorsak, bir akmıyorsa yani, o zaman bence e, orada zihinsel olarak Bir üzerine çalışılabilecek bir yer var. Bir obsesyon var yani.
Evet. Ki obsesyon da gerçekten süreklilikle beraber çok iyi şeyler çıkartan bir şey dışarıya. Tabii ki belli dengede yine diye belirtmek ihtiyacı hissettim böyle bir şeyin içerisinde.
Hmm, hmm, hmm.
Çünkü çok fazla takıntılı olduğumuz şeyler olabiliyor aslında. Hiçbir şey gitmiyor. Sisyphos gibi oluyoruz yani. Sürekli o kayayı tepeye çıkartmaya çalışıyoruz. Sonra tekrar o kaya yere düşüyor. Çünkü o acıyı seviyoruz.
Evet.
İttirmeyi seviyoruz. Ama kayayı zirveye çıkartıp diğer tarafa geçirsek ne yapacağımızı bilmiyoruz.
Bilmiyoruz.
O yüzden de bazen kendimizi baltalıyoruz yani. Onu da çok fazla sık yaptığımızı düşünüyorum.
Ve yani bazen işte bir şeye takılmışken, onunla uğraşırken o sırada orada etrafımızda olup biten her şeyi kaçırıyorsun ya.
Doğru.
Yani maratonda kırk kilometreyi üç saatte koşacağım derken belki bu anlamlı bir şey olabilir ama bunun için ekstra uğraştığın her gün iki saat. Hani normal ben koşayım dersem o kadar koşman gerekmiyor ya üç saat.
Hı hı. Evet.
Bir saat koşsan yetecek. Ekstra uğraştığın her iki saat hayatında o sırada yeni öğrenebileceğin başka beceriler, etraf sevdiklerinin büyümesi, onlara eşlik etmek, yeni maceralar yaşamak hepsinin bedel olarak ödüyorsun takıldığın zaman bir yere. Evet, alkışı alıyorsun. Evet, yaptın mı yaptın, bir duygusal da bir ödülü de var bir şeyi böyle takılıp yapmanın. Ama e, bedelini, bedelini konuşmuyoruz. Bir şeye takılmanın bedeli var yani.
Evet. Kaybettiğin ya da onun yerine koyabileceğin çok fazla şeyin olması. Kaçırdıklarımıza odaklanmıyoruz.
Umurumda değil diyebilirsen, yani ben kırk iki kilometreyi üç saatte altında koşmak bugünden sonra umurumda değil diyebilirsen mesela, bu seni özgürleştiriyor.
Hı hı.
Yani umurumda değil diyebilmek bizi özgürleştiren bir yer. Sıkıştıran değil.
Evet ve kolaylaştıran bir taraf.
Kolaylaştıran.
Çünkü genelde kendini strese soktuğun zaman onu yapamıyorsun. Mesela teniste bunu işte tenis oynamaya başladıkça daha çok fark etmeye başladım. Çok mükemmel bir fronthand, yani işte vurmaya topu odaklandığın zaman ben vuramıyorum.
Hı hı.
Ne zaman ki akışına bırakıyorum ve keyif almaya başlıyorum.
Evet.
Bakıyorum oha çok iyi vurdum diyorum. Bu sefer çok iyi vurdum dediğim için kendimi kutluyorum ya.
Hı hı.
Bir sonrakini yine kötü vuruyorum. Ama akışta kalmaya devam edersem üst üste çok daha iyi oyun çıkartabiliyorum.
İyi yapmana ya da kötü yapmana takılmadığın zaman.
Evet. Keyif almaya bakınca.
Yapmanın kendisiyle ilgilendiğin, akışta olduğun zaman.
Evet.
Aslında ilişkide de böyle, işte de böyle. Ee, umurumda değil diyebilmek, şeyi umursamamak belki. Sonucu umursamamak bir taraftan da, performans anlamında.
Hmm. Evet.
Sonucu umursamadığın zaman süreçtesin sen şu an.
Kesinlikle. Bir de sanırım bu söylediğin şey de bana hatırlattı. Umurumda değil demek aslında toplum tarafından yaratılan kalıpları kabul etmiyorum. Ben bunun içerisinde değilim.
Evet.
Ben aslında özgün ve kendim olarak var olmak istiyorum. O yüzden de daha kendi içime dönüyorum. Bununla beraber de akıştayım, keyifliyim. Hayattan da daha doyum alıyorum diyebilmek herhalde.
Mesela bunu dinleyen arkadaşlara şunu sorabilirim. Hayatınızda şu an takıldığınız, Ve takıldığınız için ya da fazla umrunuzda olduğu için ekstra vakit harcadığınız, şey yaptığınız, hayatınızdan çalan, size stres veren ne var? Tam tersi orada ya bunlar da umurumda değil diyebilseniz mesela neler değişecek? Bir de buna bakılabilir.
Hmm. Evet, neler değişecek değil mi?
Çünkü bu bir seçim yani. Bu umurumda değil ya da bu umurumda demek bir seçim yani. Ve umurumda olan şey ne kadar başkası için mesela.
Evet.
Hani ben mesela benim için umurumdayım diyorum ya, bu benim için umurumda.
Hı hı.
Ama bu başkası mı görüyor bunu?
Hmm.
Sadece benle ilgiliyse, başkası kimse görmüyorsa o benim için umurumda olan şeyi, bence orada samimi bir yer olabilir ama eğer benim için umurumda olan şey başkaları tarafından görülen bir şeyse, hani üç saatte koşmak gibi, herhangi bir konudaki bir hani şey gösteriş gibi, o zaman belki kendi kendimi orada kandırıyor olabilirim.
Evet.
Benim için umurumda belki değil aslında.
Değil. Belki de içten içe aileni, bazen şey oluyor, bunu fark ettiğim zaman çoğu şey aslında dışarıdan onay beklediğim çoğu şey çocukluğumuzda annemizden babamızdan kabul göreceğimize dair büyük yanılgımız oluyor.
Kendimle kaldığımda öyle yapmıyorum belki yani. Evet. Hı. Evet.
Ve hala onu taşıyoruz yetişkin halimizde. Hala içimizdeki çocuk sanki böyle annemiz babamız ya da işte partnerimiz bunu görürse bizi onaylayacak, sevecekmiş gibi düşünüyoruz.
Evet.
Ama umursamamak aslında o sevgiyi çok daha rahat görebilmeyi sağlıyor. Çünkü zaten sevgi gösteriliyorsa tek bir yerden almaya çalışmıyorsun. Yani şunu yaparsam sevildiğime değerli olacağım ben demiyorsun. Ben zaten sevilmeye değerim diyorsun.
Evet. O seçiş öyle bir seçiş ve o seçişin sonrasında eğer normalde çok umurumda dediğin şeyi umurumda değil gibi bir davranışta bulunursan ve insanlar, etrafındaki insanların tavrı değişiyorsa, o zaman etrafındaki insanlar seni değil o davranışı seviyor oluyorlar. Ama o davranışı bıraksan da etrafındaki insanlar gayet seninle aynılarsa o zaman davranışın çok önemi yok yani. üç saatte koşmasan da olur ya da işte X bir şeyi yapamasan da olur yani.
Denemek, yani zaten anda kalıp keyfini almak gerçekten.
Evet.
O zaman bölümden çıkarken yani dinleyiciler de biz de buradan umurumuzda olmama cesaretini konuştuk.
Hı hı.
Çıkarken şey daha kendimi güçlenmiş hissederek çıkıyorum galiba. Kendi gücümü elime almış gibi, kontrolümü almış gibi. Çünkü diğer türlü kontrol hep başkalarındaymış. Umursamaya çalıştıkça kendi kontrolümü hep başkasına veriyormuşum. Bunu fark ediyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ben böyle galiba çıkıyorum şu anda bu düşüncelerle.
Ee, ya şey, öncelikle Ayşegül seni seviyorum. Bayılıyorum sana. Ee, onun dışında bu konuyla ilgili şöyle bir yerden umurumda olan hani önemli bir şey söyleyeyim diye buradan gireyim dedim. Umurumda olmayan şeylerse şurası. Ee, ben bunu söylüyor olup insanların bu konuda ne düşüneceği çok umurumda değil mesela. Öyle söyleyebilirim yani.
Bu seni çok daha özgürleştiriyor değil mi? Çok rahatlatıyor.
Evet, evet.
Çok güzel. Erhan, o zaman çok teşekkür ederim tekrardan. Bence yine çok güzel bir bölüm oldu.
Öpücük de atarım.
Çok keyifli bir bölüm oldu.
Evet.
Ağzına sağlık, fikrine sağlık.
Senin de ağzına sağlık. Güzel oldu.
Evet, hava da çok güzel.
Aktı. Evet.
Gerçekten. Biraz daha güneşte kalırsak ama yanık olacağız.
Ben ben abi zaten güneş alerjim var tabii.
<laughs> Kapatalım artık.
<laughs> Hadi görüşürüz.